Avcılık böyle. Oo. Yeri yine kopla başladı.
He, hadi be.
Hoppa.
Dur bakalım. Bir de zamlar kopan lazım ama var mı?
Yani dört kilo üzeri gibi duruyor ama evet. dört altı yüz yirmi. Mezatçı ne aldığını ben de bilmiyorum arkadaşlar.
Ya içeride
O da zaten kooperatif üyesi Osman abi de.
Cumali Hoca'ya da lazım ya.
Orada bakın konuşan beyefendi kooperatif başkanı Sebahattin Bey.
Var mı içeride? Şeye de lazım. Evet beyler, hanımlar hepiniz hoş geldiniz. Minikler siz de hoş geldiniz. <clears throat> dört kilo altı yüz gram. dört kilo altı yüz gram gelen. Bu güzel melekopu satıyorum beyler. Bu güzel melekopu böyle olduğu gibi bin beş yüz lira dedim. bin beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi. bin beş yüz gidiyor. Aç yavrum. Aslanım benim.
Hoppa.
Bir şu motoru sustursana bir. Sen. Bir kuş ha. Evet beyler. altı yüz gramlık tek bir levrek geliyor. Bu güzel levreyi böyle olduğu gibi olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüzden fazla iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi. iki yüz kırk geldi. iki yüz elli geldi. iki yüz altmış geldi arkadan. Yaz arkaya iki yüz altmış gitti. Palaya gitti, palaya. Evet beyler, palaya gitti. Evet beyler, dokuz yüz altmış gram gelen bu tek melekopa. Olduğu gibi burayı iki yüz elli dedim. iki yüz elli üç yazın, iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen geldi.
Günaydın Deniz'den Mezat'a hoş geldin.
üç yüz geldi buraya. Palaya gitti. üç yüz lirayla.
Uluç. Aysel, o konuda bilgim yok şimdilik.
Evet beyler, levreklerimiz devam ediyor. sekiz yüz elli gram, sekiz yüz seksen gram gelen bu güzel levreyi üç yüz elli liraya açtım. üç yüz elliden fazla veren var mı? üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi, üç yüz seksen geldi, dört yüz geldi, dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi, dört yüz otuz geldi, kırk dedi, elli geldi buraya, altmış geldi buraya, seksen geldi buraya, beş yüz geldi. Yaz abi. sekiz yüz elli gram balığımız beş yüz gitti.
Mehmet Bey hoş geldin.
Hemen gel. Evet beyler. bir kilo iki yüz gram geliyor bu güzel levreğimiz. Pa- hocam paraları alalım da takılmadan. Evet beyler, bir kilo iki yüz gram, iki yüz altmış gram gelen bu güzel levreğe olduğu gibi altı yüz dedim. altı yüzden fazla veren var mı? altı yüz on geldi. Geldi. altı yüz yirmi geldi. altı yüz otuz geldi. altı yüz kırk üç yerde. elli arkamda. Yaz arkaya, palaya gitti.
Evet abi. Evet beyler. bir kilo dört yüz gram gelen bu güzel levreyi satıyorum. Burayı da yedi yüz liraya açtım. yedi yüzden fazla ver. yedi yüz on geldi, yedi yüz yirmi geldi, yedi yüz otuz geldi.
Hocam buraya da bak.
yedi yüz kırk üç geldi, yedi yüz elli geldi, yedi yüz altmış geldi, yedi yüz seksen geldi, sekiz yüz geldi, sekiz yüz on üç yerde. Yaz abimize gitti sekiz yüz on lirayla. Geliyor abicim. Evet arkadaşlar geliyor, gene güzel balıklarımız devam ediyor. bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel levreye de olduğu gibi altı yüz dedim. altı yüz on geldi, altı yüz yirmi geldi, altı yüz otuz geldi, altı yüz elli geldi, altı yüz altmış geldi, yetmiş geldi, seksen diyor adam. doksan geldi, yedi yüz geldi, yedi yüz on geldi buraya, yedi yüz yirmi geldi. Yaz abi sol tribünler yedi yüz yirmi lirayla gidiyor.
Oo, barbunlar geldi.
Evet beyler üç tane iri barbun geliyor. üç tane iri barbun geldi. yedi yüz yirmi gram. Abiden ne alıyorduk?
sekiz yüz on.
sekiz yüz on geldi abi.
Bakalım kaçtan açacak.
Beyler üç tane barbunumuz geliyor. Pırıl pırıl. yedi yüz yirmi gram geliyor bu üç tane barbun. Evet beyler yedi yüz yirmi gram gelen bu üç tane barbunu olduğu gibi bin liraya açtım.
Hoppa.
Evet beyler. Burayı binden fazla veren var mı? Yaz abi bin lira gidiyor üç tane barbun. Arkada abi pala. Evet beyler. bir kiloluk bir tane palamut geldi. Bu palamuda olduğu gibi iki yüz elli dedim. iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen geldi. üç yüz diyor arkadan adam. üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi. üç yüz elli geldi, üç yüz altmış geldi. dört yüz geldi, dört yüz on geldi. dört yüz elli geldi buraya. Yaz palaya dört yüz elli abi. Tek bir palamut. Evet beyler güzel mırmırlarımız geliyor. Kalabalık aileye hüküm beyler. yedi tane sekiz tanesi bir kilo iki yüz grama yakın. Olduğu gibi üç yüz dedim burayı. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz kırk geldi, üç yüz elli geldi, üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi, üç yüz seksen geldi, dört yüz geldi. Yaz abime dört yüz gitti. İnce mırmır. Evet beyler mırmırlarımız devam ediyor. Mırmırlarımız, mırmırlarımız devam ediyor beyler. Evet beyler. bir kilo yüz gram gelen bu güzel mırmırı satıyorum. bir kilo yüz gram geliyor. Bu mırmırı da olduğu gibi üç yüz dedim geldi. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi. üç yüz yirmiden fazla veren var mı? Yaz abi üç yüz yirmi soluma gitti. Sol tarafta. Peşin.
Patron, buz alabileceğimiz bir yer var mı? Buz alabileceğimiz.
Buzum, buz, buzumuz arkada bak.
Arka taraf.
Tamam.
Mavi bidon var. Mavi bidonda geç oradan abi.
Teşekkür ederim.
Evet beyler bir kilo yüz kırk gram gelen bu güzel mırmırları. Burayı da üç yüz elli dedim geldi. üç yüz elliden fazla veren var mı? altmış geldi, yetmiş geldi, seksen geldi, doksan geldi, dört yüz geldi. Yaz abi ince mırmır dört yüz gitti.
Aha palaya.
Abi söyleyin, isimleri söyleyin.
Bir kilo sarı kız geldi beyler. Bir kilo bu sarı kızı üç yüz liraya açtım. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi, üç yüz elli geldi, üç yüz altmış geldi, dört yüz geldi, geldi, dört yüz on geldi. Yaz abi dört yüz on peşin gitti bu. Sol taraf.
Dört oldu.
Dört mü oldu?
Bir tane yok, bununla dört.
Evet beyler. Üç tane sarı kız, bir tane yeşili var içinde. Burayı da olduğu gibi üç yüz dedim geldi. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi. üç yüz elli diyorlar. üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi, üç yüz seksen geldi, üç yüz doksan geldi, dört yüz diyorlar. Yaz arkaya palaya gitti dört yüz lirayla.
İbrahim Bey ne yapayım? İnsanlar beğenmiyor. Zorla beğendirecek durumda değilim.
Beyler tek bir, tek bir kalamar geldi. iki yüz seksen gram gelen kalamar. Evet beyler. iki yüz seksen gram gelen bu kalamara olduğu gibi üç yüz dedim. Evet beyler yaz palaya üç yüz lira gitti tek kalamar.
Yeni gelen arkadaşlarımız, yayını beğenenler varsa ekran ortası seri bir şekilde çift tıklayıp beğen atabilir.
Koy onu da abi. Evet beyler iki tane melekop geldi. Bir buçuk kilo geliyor bu iki tane melekopumuz. Porsiyonluk melekoplar. Burayı olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüz on geldi, dört yüz elli geldi. dört yüz altmış geldi, dört yüz yetmiş geldi. dört yüz seksen dört yerde. beş yüz dört yerde. beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. beş yüz elli geldi. altı yüz geldi. Yaz abi paraya altı yüz lira gitti melekop. Evet beyler üç. Heh. Bir tane lidaki, bir tane mırmır. İki tane meksiler beyler. Olduğu gibi yüz elli dedim burayı. yüz altmış geldi, yüz yetmiş geldi, yüz seksen geldi, yüz doksan geldi. Yaz abi yüz doksan peşin gitti sol tarafta. Tek bir topan geldi beyler.
Hacı abi topanı.
Şöyle dokuz yüz kırk gram gelen bu topana olduğu gibi iki yüz lira veriyorlar. iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi, iki yüz elli, iki yüz elli dört yerde. üç yüz lira arkamda. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz palaya abi, üç yüz lirayla palada.
Falan.
Var abi. Beklemesi gerekiyor yalnız. Şimdi Şemikler istasyonuna git orayı.
Böyle yapıyorum ben bunu.
Selam söyle, orada bağıran bir kişi var. <laughs> Evet beyler bir kilo yüz gram geliyor bu güzel. dört tane mırmır, iki tane melekop. Olduğu gibi iki yüz dedim geldi. iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz elli dört yerde. altmış geldi, yetmiş geldi, seksen geldi, üç yüz geldi. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi. üç yüz otuz geldi, üç yüz kırk geldi, üç yüz elli geldi, üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi. Yaz abi palaya üç yüz yetmiş gitti bu balığımız. Evet beyler güzel lidakilerimiz geliyor.
Abi biz yarın gelelim o zaman. İki tane
Evet abi. Abi sonuçta bir mezat yeridir burası.
Yükselten alır balığı.
İ- ihtiyacı olan arkadaşlarımız mutlaka alacak tabi. bir kilo yedi yüz gram gelen bu güzel lidakileri böyle olduğu gibi hepsine dört yüz dedim geldi. dört yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, dört yüz gitti peşin.
Arkadaşlar bu hizmeti bedava sunuyoruz ya, onun için hiç kıymet olmuyor insanların gözünde.
Sol tarafta. Koy hepsini içine abi. Sen ne yapacağız diye düşünme. Doldur bakayım Meksinarı, İsmarozu, ne varsa gönder içinden böyle hepsini. Ha.
Tayyar ben
Ey maşallah be. iki kilo dört yüz gram geliyor Meksinarı, İsmarozu, sardalyası. Her sesi içinde beyler, iki buçuk kiloya yakın. Hepsine üç yüz dedim. Hepsine üç yüz. Yaz üç yüz bak.
Yok.
Alamam dedin, aldın. Evet geliyor, iri mırmır geliyor bir tane beyler. O beş yüz gramlık tek bir mırmır geldi. Bu güzel mırmıra olduğu gibi beş yüz gram beyler. Burayı iki yüz liraya açtım, geldi. iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi, iki yüz kırk geldi, iki yüz elli geldi. Yaz abi, iki yüz elli gitti. Tayyarı. Evet beyler, kaba lidakiler geliyor birer kilo. Bu güzel kaba lidaki bir kilo seksen gram geliyor. Burayı üç yüz lira veriyorlar. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi. Yaz abi, üç yüz otuz gitti bu güzel balığımız. Peşin orada tayyar. Bir kilo yap abi. Evet beyler. Gene güzel bir kilo lidakimiz geldi. Buranın da üç yüzü var beyler. üç yüz on geldi, üç yüz yirmi geldi, üç yüz otuz geldi. Yaz abi, üç yüz otuz gitti peşin para orada. Yetişen alıyor. Ey maşallah be. Bu güzel bir kilo geldi beyler. Bir kilo yüz gram. Buranın da üç yüzü var. Yaz abi bir tane üç yüz. Torbacıya. Torbacıya bir tane. Evet beyler. Yine güzel lidakiler geldi. dokuz yüz gram gelen. Bu lidakiye de olduğu gibi iki yüz elli dedim. iki yüz altmış geldi. Yaz abi. Geçti. iki yüz altmış de arkadaki arka. Boy ver ver abi, bitsin gitsin ya. Uğraşmayalım bir daha. Evet beyler. bir kilo dört yüz gram gelen. Bu güzel üç tane mavrakiyi satıyorum. Burayı olduğu gibi böyle iki yüz elli lira veriyorlar. iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, üç yüz arkamda. Yaz arkaya üç yüz gitti abi. Arkada. Burada abimiz de.
Yeni gelen arkadaşlarımız, yayını beğenenlerimiz varsa ekran çift tıklayıp kanala destek olabilirsiniz arkadaşlar.
Kilo yap topanlardan abi bakayım. Topanlardan abi.
Şimdiden beğenen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Köşedeki köşe ha. Koymuş ha.
Şu topanlar
Aha. İki tane Fikret abi. Evet beyler, iki kilo iki yüz gram geliyor bu güzel topanlar. Bu güzel topanları böyle iki kilo iki yüz gram olduğu gibi üç yüz elli lirası var. Yaz abi, Fikret abiye gitti. Fikret abiciğim sana ver abim. Evet abi, Fikret abinin.
İki kilo iki yüz. Alayım bir tane.
Bir tane daha koy abi. Evet beyler, bir buçuk kilo geldi bu güzellerimiz. Gene güzel topanlarımız. Burayı da üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, bir tane üç yüz gitti, bir buçuk kilo. Evet beyler, içinde mırmırı ve piş topanı geldi, bir kilo yüz gram. Ha, isparozmuş içinde bir tane beyler.
Al bir tane daha var.
Evet beyler, burayı da olduğu gibi bir kilo iki yüz gramdan fazla yüz elli lira veriyorlar. Yaz abi, yüz elli gitti karşıda abimizde. Orayı da balıksız göndermeyelim. Evet geliyor beyler. Bir dokuz yüz gram bu lidakilerin hepsine iki yüz dedim. iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi, iki yüz kırk dört yerde.
elli.
iki yüz elli geldi, iki yüz altmış geldi. yetmiş geldi, seksen geldi. Yaz abi, iki yüz seksen tayyar. Evet beyler. Ya koy içine abi bunu. Nereye vereceğim onu ya?
Arkadaşlar ben sizlere en iyi görüntü sunabilmek için titreşimsiz, net görüntü sunabilmek için en iyi telefonu aldım piyasanın yetmiş bin liraya. Gittim Doğu Bank'tan e, gimbal aldım yedi bin yedi yüz liraya. Bakın sırf sizlere titreşimsiz, net bir görüntü sağlayabilmek için.
İki tane yaz abi.
Verdiğim emek çabası, onu hiç saymıyorum.
Evet beyler. Bu güzel bir kilo levreyi çıkardım. Bu güzel bir kilo levreye beş yüz açtım. beş yüzden fazla veren var mı? Yaz abi, bir tane beş yüz gitti peşin. İki orada. Evet beyler, ikisi.
Sizlerden istediğim tek şey beğeni yani. Canınızı istemedim.
At bir tane daha. Evet beyler. bir kilo üç yüz gram gelen üç tane levrek var. Buraya olduğu gibi beş yüz elli dedim. beş yüz altmış geldi. beş yüz yetmiş geldi. beş yüz seksen geldi. altı yüz geldi. Palaya gitti. altı yüz lira bu levrekler. Evet beyler, bir kilo iki yüz altmış gram gelen bu güzel levrekler. Buranın da beş yüz lirası var beyler. beş yüz on geldi, beş yüz kırk geldi, beş yüz elli geldi. beş yüz altmış geldi, beş yüz yetmiş geldi. beş yüz seksen üç yerde. altı yüz arkamda. Palaya gitti altı yüz lirayla. Evet beyler, sekiz yüz seksen gram gelen bu güzel kabalı lidakilerin hepsine iki yüz elli dedim. iki yüz altmış geldi, iki yüz yetmiş geldi, iki yüz seksen, üç yüz geldi, üç yüz on geldi. Yaz abi, üç yüz on gitti, sekiz yüz gram lidaki karşıda. Evet beyler, güzel bir mavraki geliyor yumurtalı. dokuz yüz kırk gram geliyor. Olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz elli üç yerde.
üç yüz.
üç yüz diyor adam arkamdan. üç yüz on geldi. Yaz abi palaya üç yüz on lira bu mavraki.
O kim?
İri mırmırlar, mırmırlardan gelsin abi.
Bir tane daha abi. Evet beyler, dördü bir kilo. iki yüz gram gelen bu güzel mırmırlara olduğu gibi dört yüz dedim. dört yüzden fazla veren var mı? Palaya gitti dört yüz. Evet, mırmırlarımız devam ediyor beyler. Gene güzel mi? At bir tane daha abi. bir kilo iki yüz gram gelen bu güzel mırmıra da dört yüz dedim. dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi, dört yüz otuz geldi. Yaz abi, geçti, dört yüz otuz gitti karşıya. Peşin. Evet beyler, gene güzel bir kilo iki yüz gram. Buranın da dört yüzü var beyler. dört yüz on geldi, dört yüz yirmi geldi, dört yüz otuz geldi, dört yüz kırk geldi. Yaz abi palaya dört yüz kırk lirayla palada.
Arkada gözlüklü uzun bıyıklı arkadaş göster.
Evet beyler, bir kilo tam bu mırmır, bir kilo gelen bu dördü bir kilo gelen mırmıra üç yüz elli veriyorlar. üç yüz altmış geldi, üç yüz yetmiş geldi, üç yüz seksen geldi. üç yüz, dört yüz diyorlar. Yaz abi dört yüz gitti peşin. Tam karşıda. Evet beyler. Var mı başka yeri mırmır? Evet beyler, iki tane mırmırımız yedi yüz altmış gram. Üç tanesi dokuz yüz gram gelen bu güzel mırmırlara olduğu gibi üç yüz elli dedim. Burayı üç yüz elli. Yaz abi, üç yüz elli gitti, geç kaldım. Kabalar varsa.
Fazla
Al abi. Ben bundan işte abi. He. Bir tane daha attım mı? Evet beyler. İrili kabalı lidakiler beyler. Altısı bir kilo geliyor. Bu güzel lidakiyi böyle olduğu gibi üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi. üç yüz gitti balığımız tam karşıda peşin. Doldur hepsini o lidakilerin abi, çıkalım oradan. Levreyi de atabilirsin abi.
Bunları üç yaptım.
He. Evet beyler, bir kilo gelen bu güzel lidakilere de olduğu gibi üç yüz dedim. Burayı da üç yüz. Bu lidakiye üç yüz. Kaldır onları. Evet beyler, bir tane bir tane levrek, bir tane bir tane sarı kız, bir tane melekop. sekiz yüz galiba. Yok, yedi yüz kırk. Evet beyler, yedi yüz kırk gram gelen bunları satıyorum. Levreyi, sarı kızı, melekobu. Olduğu gibi iki yüz dedim. iki yüz on geldi, iki yüz yirmi geldi, iki yüz otuz geldi, iki yüz kırk geldi, iki yüz elli geldi, iki yüz altmış geldi. Palaya gitti iki yüz altmış lirayla. Evet, yeni bir mavraki geldi, yumurtalı bir kiloluk beyler. Bu güzel yumurtalı balığa da iki yüz elli dedim. iki yüz altmış geldi, üç yüz geldi. Yaz arkaya, üç yüz gitti balığımız abi, arkada peşin.
Ey maşallah. Levrekler geliyor beyler. bir kilo üç yüz altmış gram gelen bu güzel levreyi satıyorum. bir kilo üç yüz altmış gram. Ve burayı yedi yüz dedim. yedi yüzden fazla veren var mı? Yaz abi. yedi yüz gitti bu levreğimiz burada.
Cumartesi günü Çiğli'de restoranda çok büyük tepkiler oldu.
Evet beyler.
Onu gördünüz mü?
Gene yeni bir levrek geliyor. bir kilo dokuz yüz altmış gram. Burayı olduğu gibi bin dedim. bin on geldi. yirmi geldi. otuz geldi. elli geldi. altmış geldi. yüz geldi buraya. Yaz abi bin yüz gitti bu balığımız palada. Gene güzel levreğimiz devam ediyor.
Çiğli'de ortalık fena karıştı.
bir kilo altı yüz gram gelen bu güzel levreği olduğu gibi sekiz yüz dedim. sekiz yüz elli geldi. dokuz yüz geldi. dokuz yüz elli geldi. dokuz yüz altmış geldi. bin geldi buraya. bin geldi. Duyuyorum abi sen. Ya duyuyorum abi.
Yok, el kaldırıyor.
Ya ben hepsini bir tarafta kalmak zorunda değilim abi. bin geldi. Binden fazla veren var mı? Yaz abi, palaya gitti bin lirayla. Allah. Görüyorum ben, duyuyorum. Ben duyuyorum abi sen. bir kilo dört duyuyorum abi, duyuyorum, rahat ol. bir kilo dört yüz seksen gram geliyor arkadaşlar. Burayı da olduğu gibi sekiz yüz lira veriyorlar. sekiz yüz elli geldi. sekiz yüz elliden fazla veren dokuz yüz geldi.
on. dokuz yüz on.
dokuz yüz on geldi. dokuz yüz elli geldi.
altmış.
dokuz yüz altmış geldi. bin geldi buraya.
bin yirmi.
bin yirmi geldi. Yaz abi bin yirmi gitti.
<laughs> İnat etti arkadaşlar.
Peşin para karşıda.
<laughs>
Evet beyler gene güzel bir tane bir buçuk kiloluk bir levrek geldi. Ve buranın da dokuz yüz lirası var. dokuz yüz elli geldi. bin geldi. Binden fazla veren var mı? Yaz amcama bin lira gitti bu. Buyur amcam. Evet beyler bekar işi bir tane levrek geldi. beş yüz gram geliyor. Yanında bir tane zarganası var. Olduğu gibi iki yüz elli dedim. Burayı iki yüz elli.
Yaz, yaz.
Yaz abi iki yüz elli gitti balığımız. Karşıda.
Dursun mu? Peki.
Evet. Evet beyler bir kilo altı yüz gram bu güzel topanları satıyorum. bir kilo altı yüz gram. Olduğu gibi buraya üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz abi üç yüz gitti. Peşin para. üç yüz burada abim de.
Yeni gelen arkadaşlarımız yayını beğenen olduysa ekranı çift tıklayıp kanalımıza destek olabilir.
Evet beyler bir kilo altı yüz gram geliyor bu güzel topanlar. Burayı da üç yüz dedim. üç yüzden fazla veren var mı? Yaz arkaya üç yüz gitti bu da. Bu da arkada üç yüz abi. Bir buçuk bir buçuk gel Cenab-ı balık.
Sen ne yiyeceksin ya?
Osman kolay gelsin.
Eyvallah abim, görüşürüz, kendine iyi bak. Beyler bir buçuk kilo lidakilerimiz geliyor. Birer, birer buçuk kilo lidakilerimiz geliyor. Burayı olduğu gibi dört yüz dedim. Bir buçuk kilo beyler. Burayı dört yüz. Toplam fiyatıdır arkadaşlar. Bir buçuk kilo dört yüz. Yaz abi. Bir buçuk kilo dört yüz.
Evet beyler bir kilo altı yüz seksen gram geliyor. Bu güzel lidakiler burayı da dört yüz. Burayı da dört yüz. Yaz bir tane daha gidiyor abi. dört yüz karşıda.
Sarma çarman yapacak.
Evet bir tane karışığımız geliyor beyler. Sarı kızı, mırmırı, uskumrusu hepsi içinde beyler. bir kilo yüz seksen gram. Hepsine üç yüz dedim. üç yüz burada. üç yüz on geldi. üç yüz yirmi geldi. üç yüz otuz geldi. üç yüz elli üç yerde.
Abi kabak tadı var ben.
üç yüz altmış geldi buraya. Yap.
Her şey girdi değil mi?
Yaz abi. Gitti palada.
Kabak tadı. Siktir gidin başka yerden millet evine balık tutuyor.
Evet beyler. bir kilo üç yüz gram sırf topan beyler. dört tane piş topanımız. bir kilo üç yüz gram. Burayı böyle olduğu gibi üç yüz dedim. Hepsine üç yüz beyler. bir kilo üç yüz gram arkadaşlar. Bir dakika gel abi.
Ne güzel, yeter mi?
Evet beyler bir kilo yüz gram gelen bu güzel lidakiye de üç yüz dedim. Yaz bir tane daha üç yüz gidiyor abi peşin sol tarafta.
Arkadaşlar satılan kasaların hepsi Fatih Balıkçı'ya ait. Burada bakın onun kayıtlıdır. Bu kazanç onlarca balıkçı arası paylaştırılıyor arkadaşlar. Onun için birkaç kişinin kazancı değil bu.
Evet beyler. bir kilo gelen bu güzel lidakiye burayı da üç yüz devam ediyor. Bu lidakiye de üç yüz. Bu lidakiye de üç yüz. Yaz bir tane daha üç yüz gidiyor abi peşin orada.
Son kaldı buna bir daha bir.
Bir daha gel bakalım abi. üç yüz lira dedim ona.
Pala topladı balıkları.
Canlı canlı vallahi. Beyler burayı üç yüz demiştim bu topanlara. Hepsine iki yüz elli. Yaz abi iki yüz elli gitti.
Az önce yanımdaki abi palaya çok sinirlendi.
Nerede o? Heh.
Gitti. <laughs> Bilmiyorum, hiç ilk defa görüyorum.
Evet beyler levreklerimiz geliyor. Levreklerimiz geliyor. bir kilo yüz gram gelen.
Tabii restorancıdır.
Bu güzel levreğe beş yüz dedim. beş yüz on geldi, beş yüz yirmi geldi, beş yüz kırk geldi, beş yüz elli geldi, beş yüz altmış geldi, altı yüz geldi, altı yüz on geldi, altı yüz yirmi geldi, altı yüz elli geldi, altı yüz altmış geldi. Yaz abi altı yüz altmış gitti peşin burada. Evet beyler güzel bir buçuk kiloluk bir güzel levrek geldi. Buraya olduğu gibi dokuz yüz veriyorlar. dokuz yüzden fazla veren var mı? Palaya gitti.
Pala vallahi levrekleri topluyor.
Evet beyler gene güzel levreklerimiz bir kilo yüz gram gelen bu güzel levreğin de beş yüzü var beyler. beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. beş yüz elli diyorlar. Yaz abi sağıma gitti. beş yüz elli lirayla. Evet beyler gene güzel bir tane levrek tam bir kilo yüz gram. Bu güzelinde beş yüzü var. Be beş yüz elli geldi. beş yüz altmış geldi. Yaz abi beş yüz altmış gitti burada kardeşimle. Burada.
Şunu
Ver ver abi ver. İkinci turu bitirdik.
Kaç? beş yüz altmış.
Evet beyler dokuz yüz gram gelen bu güzel levreye de olduğu gibi dört yüz dedim geldi. dört yüz on geldi. dört yüz yirmi geldi. dört yüz elli geldi. beş yüz geldi. Yaz abi beş yüz gitti palada.
Pala çok profesyonel ama. Gayet sakin sakin hallediyor.
Son levreyi satıyorum beyler.
<laughs>
bir kilo altmış gram. Buranın da beş yüzü var beyler. beş yüz on geldi. beş yüz yirmi geldi. beş yüz elli geldi. beş yüz altmış geldi. beş yüz yetmiş geldi. Palaya gitti beş yüz yetmiş lirayla.
Yeni de.
Ağacı mı?
<laughs>
Evet. Abi.
Evet beyler.
<laughs> Pala meşhur oldu bugün de. <laughs>
Evet beyler. Bu güzel bir kilo yirmi gram gelen bu mırmırlı lidakili balığı satıyorum. Burayı üç yüz dedim. Burayı üç yüz beyler. Burayı üç yüz. Yaz abi bir tane.
Doğan hafta sonu gelebiliyor.
Tayyar.
Doğan hafta içi işler oluyor.
Aha. Evet kaba lidakiler geliyor beyler. Kaba lidaki yiyeceğim diyenler. bir kilo seksen gram. Burayı da üç yüz. Yaz bir tane daha üç yüz gidiyor. Yıllar var. Gelinleri seçiver Cumali hocama. Ne kadar yapalım onu?
Ötekini tamam bir kilo yap, fark etmez ya, koy.
Ondan da vereceğim sana. Dillerden de ver. Bir kilo yap. Bir kilo yapalım hadi. Evet beyler bir kilo kırk gram gelen bu güzel lidakimizin de üç yüz lirası var.
üç yüz elli.
Yaz Cumali hocama bunu.
Tamam.
<laughs>
Ya buraya versene bana, niye buraya ver?
Ya ben
Adam üç yüz elli ya.
Yok bu temizlenecek ya. Çavuşum. Şunu temizlemeciye versene Cumali hocanın bu. Çavuşum. Bak gönderdim.
ne kadar dedi ona sen?
Bana Sebo bakıyor, ben bakmıyorum o işlere. <laughs> üç yüz üç yüz.
Ben dört yüz oldu.
üç yüz üç yüz.
Hocam çok dövüyor.
<laughs>
Şey cezayı cezayı çekiyor.
Palaya geçen çiğ doldu bir tepki olsa bence girmez bile mezata.
Evet beyler. Yine yine güzel bir kilo lidaki beyler.
<laughs> Bence gayet şey. <laughs>
Burayı da üç yüz.
Yok.
Burayı da üç yüz. Lidakiler bitiyor artık beyler. Burayı da üç yüz.
Allah uzun ömürler versin hocama. Çok mu dövdü?
Bilmem
Orada.
Çok dövüyordu, acayip dövüyordu. Karışık abi.
Evet. Bir tane karışık geliyor beyler.
Palayı takip aldı palayı.
Ama hiçbir itiraz etmiyor.
Bir tane karışık geliyor.
Kendini dövdürmek için elinden geleni yapıyor.
Bir kilo yüz gram. Buranın da üç yüzü var beyler.
Kız arkadaşını küfür ediyor, şey yapıyor.
Yaz abi bir tane de üç yüz peşin gitti.
E,
Karşılık.
Beğeni yapmayanlara palayı göstermeyeceğim ona göre.
Yok verme artık ya.
Ekranı çift tıklayıp beğenenlere palayı gösteriyoruz.
ellerimi ağrıyor.
Burası kimin?
Kefal
Kefalleri şey yap, palaya verelim onların hepsini.
Olcay.
Koy hepsini abi kefalleri. Koy hepsini. Koy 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 koy.
Yağda yap daha iyi olur.
Koy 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 koy. Heh. Hepsi yumurtalı balık. üç kilo iki yüz gram. üç kilo iki yüz gram beyler. iki yüz gramı aramıyorum. Buraya olduğu gibi buraya olduğu gibi beş yüzden fazla veren var mı?
Ne oldu anlamadım. Ya ben almayacaktım balık.
Yaz abi palaya gitti beş yüz lirayla.
Sadece beğenenler baksın, bakın palaya çeviriyorum ekranı.
Ya ev, bana niye sattın?
He?
Hocam bunlar da güzel bak.
E, ev var, evde balık var bir sürü.
Hocam bunlar da güzel bir kilo.
Bir kilo yaptım sana, yanına içinde içeri dille beraber ispenç yaparız.
Tamam.
Evet beyler dokuz yüz altmış gram gelen bu güzel kabalidakilere olduğu gibi iki yüz elli dedim. Yaz bunu da kardeşime iki yüz elli. Peşin para.
Pala kendi sakin bir arkadaş benziyor zaten ya.
Ey maşallah. Kabalar, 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 kabalar. Bu sefer de kabaları gelen. Hayır. Hayır vermişler. Ne yapayım abi ya? Evet beyler, bir kilo yüz gram kaba lidakiler. Burayı da üç yüz. Burayı da üç yüz. Toplam fiyatıdır arkadaşlar.
Yaz abi.
Yaz abi, üç yüz gitti bu da. Peşin gidiyor. Ahmet hocam senden.
Heh.
Hepsini bir vereyim.
Bırak. Eyvallah.
Hepsi çok gelir. Oktay lazım mı? Bir buçuk yap abi.
Yağmur başladı bak.
Evet beyler, bir buçuk kilo geldi bu lidakiler. Hepsine dört yüz. dört yüz elli yapar beyler, dört yüz diyorum. Hepsine dört yüz. Bir buçuk kilo arkadaşlar. Burayı dört yüz.
Muhtemelen restorancı tabii palanın Ama biz ilk defa görüyoruz.
Ver abi o kasayı da buraya.
Onun için bilmiyoruz.
Ha? Ben bakarım abi.
Ama yüzde doksan restorancı.
Seni mi üzerim? iki kilo iki yüz gram abi. iki yüz gram aramıyorum. Hepsi altı yüz. Tamam mı? altı yüz seksen yapar.
Pala bence kameralara konuşmaz.
altı yüz. Nar ya buradaki yerde.
E, <laughs> kamerayı tutuyorum yanında.
Şimdiki kim?
<laughs>
Son son lidakiyi satıyorum beyler.
Fatih olması lazım.
Son lidakiyi.
Fatih'in son lidaki. on üç.
Evet beyler, bir kilo üç yüz gram. Burayı da olduğu gibi üç yüz elli. Son balık beyler. Burayı üç yüz elli. Başka da lidaki yok arkadaşlar. Yaz üç yüz lira.
Ee, bir de arkadaşlar restorancıların çoğu kendileri çek, çekilmesini çok istemiyorlar.
Palaya gitsin o da. O da üç yüz lira bizden. Herkesin ayağına sağlık beyler. Yarın görüşmek dileğiyle.
Burada balık balık alırken gör, gözükmeyi çoğu istemiyor arkadaşlar. Yanıma gelip uyaranlar da oluyor restorancılardan.
Abi bekle bir bekle abi,
<laughs>
Ses çıktı mı?
burada çıkarım o balık şimdi.
Evet gayet. <laughs>
Olay budur.
Uhuletle suhuletle bitti. <laughs>